Selam herkese, ben Ezgi, kanalıma hoş geldiniz. Size farklı bir yerden sesleniyorum. Instagram'dan beni takip ediyorsanız aslında nerede olduğumu biliyorsunuz. Şu anda ofisteyim. Bugün ofis makyajımı sizinle paylaşmak istediğim için ve ofis makyajımı ofiste yaptığım için buradan başlıyorum videoya. Video başlamadan önce bu konu hakkında çok soru aldığım için de yeri gelmişken bahsedeyim. Bir soru cevap videosu artık yapmak istiyorum. İşe başladığımdan beri hem işle ilgili olsun hem kendimle ilgili farklı sorular almaya başladım. Hakkında merak ettikleriniz, herhangi bir konu hakkında merak ettikleriniz, iş, bakım, güzellik, ne geliyorsa aklınıza sohbet edebileceğimiz sorularınız varsa bu videonun altına bekliyorum sorularınızı. Bir de Instagram'dan duyuracağım. Instagram'dan da o soru kutucuğuna bir story'de paylaşacağım. Oradan da sormak istediklerinizi sorabilirsiniz. Çok hafif bir makyaj olacak. Genelde zaten hafif makyajlar tercih ediyorum. Bir de gün boyu yüzümde kalacağı için, dönüşte de maske kullandığım için ve makyaj artı maske cildimin nefes almasını zorlaştırdığı için yine hafif bir makyaj tercihim olacak. Makyaj öncesinde iki haftadır kullandığım bir cilt bakım ürününden bahsedeceğim size. Normalde mevsim geçişlerinde cildim karma olduğu için aslında yağlı karma arası bir cildim var ama mevsim geçişlerinde hep bir tuhaf kuruluk, bir nemsizlik hissediyorum. Tam da bu sorunumu çözecek bir ürünle tanıştım. İki haftadır L'Oreal Paris'in Revitalift Filler Hyaluronik Asitli serumunu kullanıyorum. Bu serum yüzde bir buçuk saf hyaluronik asit içeriyor ve L'Oreal Paris'in çıkardığı en yüksek hyaluronik asite sahip olan serum şu anda. İçerisinde de iki farklı hyaluronik asit çeşidi bulunuyor. Makro ve mikro olmak üzere. Makro hyaluronik asit kendi ağırlığının bin katı kadar su tutma kapasitesine sahip. Zaten hyaluronik asit ciltte nem tutucu özelliğe sahip bir içerik. Bu sayede cildiniz o kaybettiği nemi geri kazanıyor. Daha dolu dolu hissediyorsunuz, nemli hissediyorsunuz cildinizi. Mikro hyaluronik asit de ince çizgileri, ince kırışıklıkları açmaya, yok etmeye yardımcı bir içerik. İkisi birlikte çalıştığında da hem cildinizi daha nemli hem de ince çizgilerinizi daha böyle dolu ve gergin hissetmenize yardımcı oluyor. Hyaluronik asit ilk kullanımdan itibaren etkilerini hissedebileceğiniz bir içerik ve devamlı olarak kullandığınızda da o ince çizgilerinizin azaldığını görebileceğiniz bir içeriğe sahip, saf hyaluronik asit bulunduğu için içinde bu serumun. Ben bu serumu tam iki haftadır kullanıyorum. Cildime hiç makyaj yapmasam da sadece bu serumu uyguladığımda, cilt bakımımı uyguladıktan sonra bu serumla bitirdiğimde daha dolu dolu canlı bir his yaratıyor. Şu andaki cildimin bu parlaklığı, daha nemli duruşunu bu seruma borçlu olduğumu hissediyorum. Hyaluronik asit zaten çok sevdiğim bir içerikti. Nemlendiricilerimi de hep hyaluronik asitle seçiyorum. Aplikatörünü ellerimi temizledim bu arada başlamadan önce. Yüzüme değdirmiyorum. Oldukça sıvı, hafif bir yapısı var. Asla yağlı değil. Kokusu da çok hafif ve cildim tarafından hemen emiliyor. Bu arada saat şu anda dokuz buçuk. Ara ara makyajın yüzümdeki değişimlerini güncellemelerle birlikte bu videoda paylaşacağım. Bakalım neler dayanmış, neler silinmiş göreceğiz birlikte. Şimdi Balm'ın bu bazıyla devam edelim. Bu bazı çok seviyorum, silikon yapıda. Yanımda bir bazım daha var. O da Wet n Wild'ın son Yeni denediklerimden Impossible bazı. O da çok güzel. Kıvamlarını çok benzetiyorum. Bugün balmı kullanmak istedim. Cildim güzelce bazı da emdi. Bu arada ofisteki ışıklardan dolayı gün içinde yüzümde hep parlama oluyor. Biraz fazla ısı veriyor ortama. Özellikle bir de çekim varsa perçemleri şöyle kulağımın arkasına atıyorum. Bu Wet n Wild'ın Tint Hydrator'ını kullanacağım. Çok beğendiğimi söylemiştim. Video çekmek istesem bir gün öncesinden sushi'den dayak yiyorum resmen. Dün de yine böyle bir an gerçekleşti. Bu ürünün incecik yapısı, o sağladığı nem inanılmaz güzel. Çok iyi ya. Çok güzel bir kapatıcılığı var. Tam benim sevdiğim kıvamda. İncecik ama güzel kapatıcılık. Mat mat durmuyor. Bence herkesin keşfetmesi gereken bir ürün. Aman fiyatları artmasın. Bir süre böyle kalsın. Kalanları boynuma da uyguluyorum her zaman. Sabah sabah süngerle de böyle pıt pıt vurarak kendimi biraz ayıltmaya çalışıyorum. Şimdi çok açık renk gözüküyorum ama aynadan şöyle bakıyorum, resmen bir canlandı yüzüm aslında, bir renk geldi. Ama yine de kapatıcı hafif hafif uygulayacağım göz altlarıma, bir concealer geçeceğim. İki concealer kullanacağım bunun içinde. İlk önce göz altlarımdan Maybelline'in Eraser'ını geçeceğim. Age Rewind Eraser. Artık Age Rewind değil mi? Sadece Eraser diye mi geçiyor? Silindiği için hatırlayamadım şu anda. Age Rewind de önceden sıfır altı numarası bendeki. Önce bir nötrlük sağlaması için bunu uyguluyorum. Sonra da diğer bir favorim olan Beaulis'e geçiyorum. yüz otuz iki Pale Almond. Bu ürünün yalnız birazcık rengi değişti. Şöyle bakın. Üst taraf biraz daha sarı, alt taraf daha açık. Böyle bir değişim oldu bunda. Çok mu uzun süre oldu? Mart'ta almıştım. Kaç aylık bunun ömrü? altı ay mı acaba? Evet, bu ay son. Videomun tarihine bakmam lazım ne zaman aldığımı <laughs> görmek için, hatırlamak için. Daha aydınlık bir görünüm için yapıyorum bunu ikili. Ofiste de hep bilgisayarla işim. E, evde de bilgisayarlayım. Hem YouTube için de. Bu da göz altlarımda belirgin bir morluk artışı olarak bana geri döndü. O yüzden ikili bir kapatıcı uyguluyorum. Burnum birden çok geniş ve bembeyaz oldu. Işık tam tepemden vurduğu için herhalde. Evet, kendimi pataklamaya devam ederken bir yandan da transparan pudramı hazırlıyorum. Onda da Maybelline'in şu transparan pudrasını kullanacağım. Master Fix'lerinden. Normalde en son transparan pudra uyguluyorum ama şu an iki kat concealer uyguladığım için çizgilere dolma yapmasın diye şimdiden uyguluyorum. Bronzer olarak da yine Maybelline Eraser'lardan en koyu rengi. Türkiye'deki en koyu rengi bu herhalde. Deep Bronze mu bunun rengi? Bu arada Instant Anti-Age olarak geçiyor. Ben Age Rewind dedim. O ilk çıktığı yıllardaki adı öyleydi galiba. Yani bize ilk geldiğinde. Ay çok sürdüm buraya. Yayması çok kolay ama burnuma geçmeden önce hemen şurayı süngerimle dağıtayım yukarı yukarı. Ben likit ürünleri süngerle yaymayı seviyorum eğer yayılabiliyorsa. Çünkü fazlasını sünger alıyor. Daha doğal bir bitiş sağlıyor. O yüzden hoş. Bunun bu arada sıcak bir rengi var. Şöyle gördüğünüz gibi daha bronzerımsı bir renk. Ben bu ürünle kontür bronzer arası bir uygulama yapıyorum. Verdiği renk bir canlılık katıyor yüzüme. Onu seviyorum. Birazcık burnuma da.
Işık tam tepemden geldiği için burnum asla normal gözüktüğü gibi gözükmüyor şu anda. Aslında yanımda kapatıcı fırçam da vardı ama her şeyi tek bir süngerimle uyguladım. <laughs> Normalde ofiste nasıl makyaj yapıyorsam öyle yapıyorum çünkü. Tamam, hafif olacak dedik. Çok fazla kontür yapmaya gerek yok. Böyle yapıyorum çünkü tamam oldu bu kadar deyip geçiyorum bir sonraki <laughs> aşamaya. Şimdi sıra allıkta krem bir allık uygulayacağım için parmaklarımı bir temizliyorum. Daha önce göstermedim sanırım hiçbir videomda. Pastelin bu krem blushlarından blendable olduğu için de parmaklarımla uygulayacağım. İçinde de çok tatlı böyle hepsinde bir mottosu var. Bunda Be Your Own Kind of Beauty yazıyor. kırk iki numara bendeki Rosary rengi. Böyle pembe kahve, kahve değil şeftali mi denir buna? Pembe bir şey böyle. Güzel bir tonu var. Hemen şöyle elmacık kemiğimin üstüne yerleştirip parmağımla dağıtıyorum. Uygulaması inanılmaz kolay. Hiç böyle kalıp gibi durmuyor krem allık olduğu için. Fiyatları da uygun ve kalıcılığı da yüksek. Burayı da aynı şekilde. Çok tatlı ya. Bunun başka renklerini de almak istiyorum. Parmağımda kalanları şöyle hafif burnuma da getirdim. Bu allık tam böyle cildin kendi kızarıklığıymış gibi bir etki veriyor. Çok uygun fiyatlı. Kolay da uygulanıyor gördüğünüz gibi. O yüzden bu krem allıklara, bu seriye bakabilirsiniz pastelden. Ellerimi temizliyorum. Yine parmağımla uyguladığım bir ürün olacak. Çok pratik bir makyaj olduğunu söylemiştim. Her şeyi tek bir sünger ve parmaklarınızla neredeyse yapabileceğiniz bir makyaj. Yine pastelden bir ürüne devam edeceğim. Daylight Krem Highlighter'ı. Bendeki on bir numarası. Şöyle bir açık renk highlighter'ı. Çok güzel parlıyor. Biraz kirletmişim, kirli kullanmışım. <laughs> Bunu da şöyle işaret parmağımla şöyle alıyorum. Allığımın üstüne parmağımla dağıtıyorum. Çok güzel bir etkisi var ya. Çok doğal bir ışıltısı var. Gold'lu değil, şampanya tonu diyebilirim bu highlighter için. on bir numarası bendeki. Bir de on iki numarası olması lazım. Sanırım o biraz daha sıcak tonlu bir highlighter'dı. Böyle bir highlighter. Oldukça doğal, tatlı bir tonu olan bir highlighter. Yine bu da uygun fiyatlı ürünlerden biri. Bu paleti görmekten umarım sıkılmadınız. Gerçi ikinci kez gösteriyorum. Bir tek Wet n Wild videomda gösterdim sanırım. Ben kullanmaktan bıkmadım. Lütfen siz de görmekten sıkılmayın. Çok güzel bir palet. Şimdi bundaki en açık rengi tercih edeceğim. Nude Awakening bendeki ismim. En baştaki açık renkle fırçanın bu tarafı koptuğu için böyle tuhaf tutuyorum ve tuhaf uyguluyorum şu anda. Parmağımla da uyguluyorum normalde ya. Şöyle bir aydınlık görünüm. Benim yine emektar farlarımdan biri bu. Bir dönem o kadar takmıştım ki turuncu fara. Sürekli turuncu far kullanıyordum. Pastelin tekli farlarından seksen beş numara. Umarım hala satışı vardır. Biraz eski bir far. <laughs> Tarihi falan geçmiş olabilir. Şöyle dağıtma kısmına alıyorum. Sadece birazcık renk vermesi için. Daha canlı durması için. Ama bir dönem full canlı turuncu far sürüp üstüne eyeliner.
Ve dudağımda da pastel yirmi rujunu kullanırdım. Bir dönem benim için öyle geçti. Klasik bir makyajdı benim için o. Zaten pastel yirmi kullanmayan yoktur herhalde. Bir dönemin en popüler likit mat ruju. Sonra rengini biraz değiştirdiler. Ben de birkaç kere daha aldım. Rengi farklı gelince almadım. Şu anki formülasyonda rengi nasıl acaba? Tekrar denemek lazım. Çok hafif göz bitimlerime göz kalemi uygulayacağım. Maybelline'in Tattoo Liner'larından kahverengi olanı dokuz yüz on bir numara Smooth Walnut rengi bendeki. Bu arada bunlar bayağı kalıcı. Eyeliner niyetine sürebileceğiniz kadar kalıcı. Şu çok çok düzgün sürmedim. Sadece gözlüklerime sürdüm. Yine bu fırçamı alıyorum. Kesik tarafıyla şöyle şöyle dağıtıyorum onu. Bu kadar. Şöyle minicik bir gölge verdim oraya sadece. Çok fazla göz altıma da uygulamak istemiyorum. Ya bunu aslında şu kesik fırçaya bile gerek yok. Parmağınızla bile dağıtabilirsiniz. O kadar hafif bir görünüm için. Ve benim son dönemlerde sürekli çantamda bulundurduğum iki tane favori maskaram var. Biri Maybelline'in Lash Sensational Waterproof olanı, bir tanesi de N Y X'in On The Rise maskarası. Şu an hangisini uygulasam ikisi de çok kalıcı. Bu daha da yoğun, çok yelpaze gibi bir etki veriyor. Bu daha tek tek, uzun ve kıvrık. Böyle kıvırdıktan sonra özellikle nasıl sürüyorsam akşama kadar o şekilde kalıyor. Ama bu daha tek tek görünüm veriyor. Bugün bunu uygulayacağım. Ve tek kat. Bu kadar güzel. Bu gözüme de bir kat uyguladım ama sanki sağ gözümün kirpikleri daha uzun <laughs> sol gözümden. Ya da ben hep sağ gözüme uygulamayı daha çok sevdiğim için böyle oluyor. İki kat uyguladım. Biraz kurumaya başladıktan sonra ben parmaklarımla birazcık şöyle ayırıyorum onları. Daha çekik bir görünüm olsun diye. Ve Lash Sensational açık ara Maybelline'in çıkardığı en iyi maskara. Sky High'ı denemedim. Belki o da çok güzeldir. Şimdi kaşlara geçebiliriz. Artık sevdiğim hem de uygun fiyatlı olan bir kaş maskaram var. Yine Wet n Wild'ın Browsessive olanı. Bendeki brown rengiydi. Bu yine gönderinin içinde gelmişti, P R'ın içinden. Çok tatlı bir ürün. Bitirmiş miyim ben bunu? Çok az ürün geliyor şu anda. Bu kadar az yoktur herhalde içinde. Neyse. Güzel bir sabitleyici özelliği de var. Renk olarak da tatlı ve doğal duruyor. Kaş maskarası uygulamayı seviyorum. Kaş pudrasından, kaş kalemindense kaş maskaralarını daha çok seviyorum. Zaten şuradaki boşlukta olunca yeterli benim için. Beaulis'in bir dudak kalemini kullanacağım. Beaulis Draw It yüz üç numara Bare'di bendeki rengi. Bu o videodaki dudak kalemim şu çok bastırdığım için kırdığım. O yüzden az açacağım ucunu. Şöyle bir çerçeve yapıyorum. Tam bir sonbahar rengi, sonbahar kış rengi. Bu kadar sürüp parmağımla içe içe dağıtacağım. Kalemi dağıttıktan sonra dudağımda bıraktığı renk bu şekilde oluyor. Bu tonu seviyorum. Hem bir şey varmış hem yokmuş gibi çok doğal bir ton oluyor. Üstüne çok hafif bir gloss geçeceğim. Bu da N Y X'in Butter Gloss'larından Tiramisu rengi.
Gloss ortada yoğun olsun. Çok fazla kenarlarına getirmek istemedim. Bir, bir şey yiyip içince çıkacak gloss, o kadar kalıcı değil. Butter glossları çok beğeniyorum. Yapılarını çok seviyorum. Farklı renkleri de var bende. Tiramisu da en sevdiğim renklerinden biri. Çok yumuşak ve yapış yapış olmayan bir gloss, renkli gloss arayışındaysanız butter glossları öneririm. Son olarak transparan pudramı biraz daha uyguluyorum. Çok hafif şöyle burnumdan geçiyorum. Çok da highlighter'ımı almayacak şekilde aşırı da matlaştırmasın, kurutmasın cildimi. Şimdilik makyajımız bu kadar ama video burada bitmiyor. Gün içinde size güncellemelerde bulunacağım. O yüzden videoyu izlemeye devam edin. Makyaj dayanıklılığı test bir. Şu an saat tam iki otuz altı. Yani yaklaşık beş saate yakın bir süredir bu makyaj yüzümde. Birazcık parlamalar seziyorum şöyle alnımda, burnumda. Ama kirpiklerim maskara sabah sürdüğüm gibi duruyor. Renkli nemlendirici, kapatıcı, ten makyajı gayet yerinde. Dudak kalemi de hala duruyor ki bir kahve daha içtim, birkaç da bisküvi yedim. Şimdi yemek yiyeceğim bir de ondan sonra bakalım. Tazelemedim. Tabii gloss gitmiş, normal. Şimdi de gün ışığına çıkacağım. Bir bakalım gün ışığında durum ne? Şöyle. Aa, bayağı parlamışım. Bayağı parlıyorum. Bir de az önce maske takıp markete de gittim. Hmm. Gün ışığında da durum bu. Güzel. Her şey yerli yerinde duruyor. Sadece gloss gitmiş. Biraz da parlama olmuş diyebiliriz. Göz aynı şekilde duruyor. Kapatıcılar da yerinde. beş saat için performans gayet iyi. Bakalım gün sonuna kadar neler değişecek. Makyaj kalıcılık kontrol iki. Gün sonundayız. Saat beş buçuk, yaklaşık yedi buçuk sekiz saattir yüzümde bu makyaj. Bayağı parlıyorum şu anda bu ışıklardan dolayı. Bu sadece karma ciltli olduğum için ya da nemli bitişli bir makyaj yaptığım için değil. Mat yapsaydım da buna yakın bir parlama olacaktı. Beni çok çok rahatsız etmedi. Bir de gün ışığında bakalım. Tekrar. Yine dışarıda bitireceğim bu videoyu. Aslında gerçekten beni çok rahatsız etmedi. Şu an transparan pudra uygulamak istiyor muyum? İstemiyorum galiba. Dudak kalemini de sadece sabah uyguladım. Ona rağmen hala biraz olsun rengi var. Onu da tekrar tazelemeyeceğim. Bu şekilde bu ofis gününü bu makyajla tamamlamış oldum. Çok fazla gürültü varsa şöyle bir içeri gireyim, vedalaşalım içeride. Umarım dış ses çok fazla gelmemiştir. Bu makyajla bir ofis gününü tamamladım. Umarım makyajımı, kullandığım ürünleri ve ürünlerin kalıcılıklarını beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sormak istedikleriniz varsa da lütfen bu videonun altında sorularınızı bana iletin. Ben de onları toparlayıp bir sonraki videoyu soru cevap videosu olarak çekeyim, sizlerle paylaşayım. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.